Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yirmi dokuzuncu bölümü setinden yepyeni kareler getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve setten birbirinden ilginç görüntüler geliyor. İşte Eda ve Serkan'ın dış çekimlerinden olan görüntüleri sizlere sunuyoruz. Onu da belirtelim ki çekimlerde yeni bir oyuncu gözüküyor. Galiba dizimize bundan sonra birçok yeni isim katılacak. Geçen bölüm üç isim diziden ayrıldı ve onların yerine yepyeni oyuncular katılacak. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü setten gelen görüntülerimiz hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.